SANCAKTEPE'de obezite ve metabolik cerrahisi başladı. Sağlık alanında yaptığı çalışmalar ile Sancaktepe ilçemizin tanınmasında büyük yeri olan Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde obezite ve metabolik cerrahisi başladı. Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni klinikler açmaya devam ediyor. Başhekim Profesör Doktor Alpaslan Tanoğlu yönetimindeki Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Obezite ve Metabolik Kliniği hizmete başladı. Obezitenin bir halk sağlığı olduğu ve özellikle kırk yaş üstü vatandaşlara önemli uyarılarda bulunan Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Eğitim Sorumlusu Doçent Doktor Mehmet Saydam, vatandaşların diyet ile birlikte egzersiz yapması, sağlıklı besinler tüketmesi, fast food ürünlerinden uzak durulmasını tavsiye etti. Genel Cerrahi Kliniğinde bütün ameliyatların yapıldığını ve obezite ve metabolik polikliniği için M H R S randevu sisteminden randevu ile hasta kabul ettiklerini dile getiren Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Eğitim Sorumlusu Doçent Doktor Mehmet Saydam şöyle devam etti.
Burası bizim genel cerrahi kliniğimiz. Burada bütün ameliyatlar yapılmakta. Bütün her türlü e, onkolojik yani kanser cerrahisi, obezite cerrahisi, endokrin cerrahisi, laparoskopik bütün cerrahiler yapılmakta. Ayrıca bu bulunduğumuz ortam sebebi, bulunduğumuz bölge sebebiyle çok acil e, vakalarımız da olmakta. E, burada yaklaşık dört tane akademisyen ve on iki on üç tane de uzmanımız var. E, on iki tane de eğitim araştırma hastanesi olması sebebiyle on iki tane de e, asistan e, hekimimiz var. E, umarım inşallah bir, e, bir ay içerisinde altı tane daha yeni asistanımız başlayacak. Kadromuz daha da kuvvetlenecek. Gibi obezite bir e, halk sağlığı problemi aslında. E, biz bunu matematiksel formüllerle ilk önce hesaplıyoruz. Yani e, vücut kitle indeksi diye bir e, tabirimiz var. Bu vücut kitle indeksi de özellikle devletin ödeme yapabilmesi, S G K'nın ödeme yapabilmesi için kırkın üzerinde olması lazım veya otuz beş ile kırk arasında ek bir hastalığının, yani obeziteye bağlı olarak ek bir hastalığın olması gerekiyor. Fakat bunların olabilmesi için de bunların biz e, devletin ödemesi gerektirdiği şekilde kriterlere uyabilmesi için e, multidisipliner yaklaşmamız gerekiyor. Bu ne demek? E, kardiyoloji, anestezi, psikiyatri, ondan sonra endokrin, endokrin e, ve e, diğer e, gerekli olan kliniklerden danıştıktan sonra ve hasta e, bize gelmeden evvel mutlaka bununla ilgili e, gerekli diyetisyen kontrollerini, psikolojik kontrolleri aldıktan sonra eğer bunlar da başarılı olamıyorsa ve vücut kitle indeksi de kırkın üzerinde veya otuz beş ile kırk arasında ek bir hastalığı da varsa e, biz obezite cerrahisi uygulayabiliyoruz.
Cerrahi müdahale uygulayabiliyoruz. Bununla ilgili tabii bu sistemi oturtmak gerekiyordu. Biz bunlarla ilgili gerekli altyapı çalışmalarını yaptıktan sonra bütün her şeyi sağ olsun başhekimimizin desteğiyle ve klinikteki hocalarımızın desteğiyle bunun altyapısını oluşturduk. Diğer bütün kliniklerle multidisipliner çalışmalar yaptık. Çeşitli protokolleri oturtturduk ve Mart ayı itibariyle başladık. Yaklaşık bir on üç veya on dört tane vakamız oldu. Ee, çok şükür bunların hiçbirinde bir komplikasyonumuz oldu. Hepsi mutlu şu an e, taburcu olmuş şekilde. E, bekleyen çok ciddi bir ilgi var. Bekleyen otuz kırk civarında bir hastamız var. Hazırlıkları yapılıyor ve onlar da e, gerekli kriterleri sağladıkları müddetçe onlar da ameliyat olacaklar. E, bu klinikte sadece e, obezite cerrahisinin bütün ameliyatları yapılmakla birlikte bildiğiniz gibi sadece tüp midesi yok. Tüp midesi var, gastrik bypass'ı var. E, değişik e, on yedi on sekiz tane çeşit ameliyat var. Bu obezite ve metabolik cerrahi ayağında. E, bu gerekli şeyleri oturttuktan sonra, gerekli ekibimizin tecrübesini arttırdıktan sonra biz burada e, metabolik cerrahi ayağına da gireceğiz işin içine. Sadece obezite cerrahisi değil, e, tip iki şeker hastalığıyla ilgili e, gerekli girişimlere de başlayacağız.
Peki hangi rahatsızlıklarla işte geliyorlar ve cerrahi müdahale gerekiyor? Bunu biraz
Dediğim gibi, başında da söylediğim gibi e, vücut kitle endeksi kırkın üzerinde olan, bundan öncesinde defaten e, bu konuyla ilgili e, girişimlerde bulunan fakat başarısız olan hastalar bize başvuruyorlar.
başarılı.
Biz bize baş polikliniğimize başvurdukta obezite polikliniği diye ayrı M H R S'de buradan randevu alabilirler. Obezite polikliniğine geldiği zaman genelde ben oluyorum. E, geldikleri zaman biz hastanın ilk önce vücut kitle indeksine bakıyoruz, sonra ek hastalıklarına bakıyoruz. Bu ek hastalıklarıyla ilgili söylediğim gibi beşli konsültasyona yolluyoruz. Bunları aldıktan sonra, bütün tetkikler yapıldıktan sonra eğer hasta kriterlere uygunsa biz cerrahi olarak hastayı planlamaya başlıyoruz. Dediğim gibi birinci öncelik vücut kitle indeksinin kırkın üzerinde olması. İkinci öncelik de bununla ilgili, bu işlemle ilgili daha önce mutlaka başvurmuş olması gerekiyor.
Daha önce tedavi.
Yani ilk primer, çok, çok affedersiniz, on sekiz yaşında bir insan gelip daha önce hiç bu işle ilgili bir e, başvuru yapmamış, tedavi olmamış, medikal tedavi olmamış hastaları e, biz ilk etapta tabii ki oper, e, operasyon düşünmüyoruz.
Tedavi. İlk önce bir tedavi süreci geçirmesi gerekiyor.
Tabii tabii mutlaka medikal tedavi sonrasında.
Veyahut da öyle bir başvuru yapılmış olsa da siz de tabii ki onu bir tedavi sürecinden geçiriyorsunuz.
Tabii tabii mutlaka mutlaka yani dediğiniz gibi bu obezite cerrahisi, obezite polikliniğine geldiği zaman bu hastaların belki de yüzde kırkı ameliyat olabilme kriterlerine sahip oluyor. yüzde altmışı zaten ilk baştan elimine oluyor. Hangi şartlarla? İşte vücut kitle indeksinin otuz beşin altında olması, çok genç, yaşının çok genç olması veya çok yaşlı olması, ek hastalıklarının bu ameliyatı kaldırmayacak seviyede olması gibi sebeplerle zaten belli bir kısmı Bu obezite cerrahisine uygun olmayan hastalık grubuna giriyor.
Peki cerrahi uygulanan hastalardaki şu an durum nasıl? İşte memnuniyet.
E, tabii tabii şu an on üç on dört tane hastamız e, operasyona alındı. E, çok şükür dediğim gibi hiçbirinde bir problem yok. E, hepsi şu an taburcu oldular. E, şifa ile taburcu oldular. Onların ayrıca kontrolleri var. E, birinci, üçüncü, altıncı ayda ve birinci senede tekrar geliyorlar, bir check-up'tan geçiyorlar ve şu anki takiplerde üç aylık takiplere devam ediyoruz. Onlarla ilgili olarak da e, çok güzel sonuçlarımız var. Çok güzel kilo kaybımız var. E, tabii bu sadece cerrahi değil, cerrahi sonrası mutlaka bizim e, Süleyman, Doktor Süleyman Baş var.
Diğer
Özellikle dahiliye ile ilgili o kontrol ediyor. Onlar diyetisyenlerimiz var. Keza e, Esra Hanımlar, Meltem Hanımlar, onlar da takip ediyorlar. Yani multidisipliner yaklaşıyoruz. E, olması gerektiği gibi.
yani birçok birçok bölümle birlikte koordineli olarak hareket.
Aynen, aynen, aynen.
Son olarak e, hastalara tavsiyeniz nedir? Onu alalım.
<clears throat> Şimdi dediğim gibi diye, e, obezite bir sonuçta top, halk sağlığı hastalığı. Dolayısıyla bununla ilgili e, daha vücut kitle endeksi çok daha artmadan e, sağlıklı yaşamın genel kriterleri olan diyet yapmaları, ondan sonra bol egzersiz yapmaları, e, daha çok sağlıklı besinler tüketmeleri, fast food'dan, fast food'dan uzak durmaları, mümkün olduğu kadar vücut kitle endekslerini bu seviyeye çıkarmamaları.
Yani cerrahi müdahaleye gerek kalmıyor.
Çıktıysa da otuz beşin ve kırkın üzerinde olduysa da ilk etapta medikal tedaviyle, bu medikal tedaviyle ilgili merkezlere başvurmaları. Bunlarda da başarısız oluyorlarsa tabii ki bizlere başvurabilirler.
Genel cerrahi.
Genel cerrahi obezite polikliniğine başvurabilirler. Biz çeşitli kriterler, o söylediğim kriterler uygun olduğu müddetçe biz hastalara her zaman yanındayız ve yardımcı olmaya hazırız.
Teşekkür ederim.